Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar Photoshop C S altı full nasıl indirilir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. Şöyle. Evet arkadaşlar, full nasıl indirilir? Full Türkçe artı. Buradan arkadaşlar birincisi değil, ikincisi değil, üçüncüsü, alttan ikinci diyeyim. Tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Buradan yine de indir dediğinizde e, indirme işlemi başlıyor arkadaşlar. Hatta bekliyorum. Evet, bir dakika. Şöyle tıklamayı unutmuş, pardon, evet iki kere tıkladık diye. H D olduğu için kusura bakmayın. Arkadaşlar burada size direkt indirmeye başlayacaktır. Ben böyle seçtiğim için ben ayarlardan ben de soruyor. Burada indirdikten sonra arkadaşlar e, sizin karşınıza şöyle bir rar geliyor. Arkadaşlar bunu buraya çıkart demeyin kesinlikle. Bunu şöyle bir klasör oluşturun. Böyle yapıp arkadaşlar şöyle klasörün içine atın. Ben atmayacağım çünkü ben öyle yaptım. Sonrası arkadaşlar burada Photoshop diye bir rar var. O arkadaşlar burada Photoshop diye bir rar olacak. Bu P D F'ler sizde olmayacak. Bunu buraya çıkart deyin. Zaten bakın tümüne evet dedim. Burada bekleyin. Arkadaşlar ben zaten çıkarttığım için gerek yok. Sizin vaktinizi almayın diye. Sonra burada Adobe C S altı. Beni oku kısmında ise teşekkürler dedim. Setup yönetici olarak çalıştır arkadaşlar. Arkadaşlar ben de e, yönetici olarak çalıştırdım ben. E, size sıfır, arkadaşlar siz de girdiğinizde e, evet arkadaşlar ben de sizlerle gireyim. Burada lütfen bekleyiniz. Çok seri geçiyor zaten. Yükleyici başlatılıyor. Bilgisayar hızınıza bağlıdır. Geçip geçmemesi. Yani hızlı geçip geçmemesi diye. Evet, burada yükle demiyoruz. Burada arkadaşlar dene var. Full sürüm kesinlikle. Burada giriş arkadaşlar. Siz orada kayıt ol, giriş yap kısmı var arkadaşlar. Kayıt ol, giriş yap kısmı var. Orada ben Adobe Flash işte kullanıcısı değilim gibi bir şey var. Oraya tıklayın. Sonra kullanıcı adı, şifre, adınız, soyadınız, e-posta adresiniz, şifre, şifre iki, bu kadar. Sonra tamama tıkladığınızda otomatik size de bu ekran geliyor. Ya zaten o ekranda yaparsınız diyeyim ben size. C S altı altmış dört bit indireceksiniz. Tabi sizin bilgisayarınız otuz iki bit ise e, otuz iki bit indirirsiniz. Ben şöyle D diskine. Ee, arkadaşlar burada Adobe C S altı zaten var. Şöyle Adobe C S altı yok arkadaşlar. Sizde olmayacaktır. Siz sonra yük, dil Türkçe yükle diyoruz. Evet arkadaşlar, burada yükleyecektir. Arkadaşlar ben şöyle kaydı durduracağım. Ee, ama e, yani olunca gelirim. Eğer arkadaşlar tam durdurulmuyor. Benim O B S'imde bir sıkıntı var. Ee, o sıkıntıyı inşallah yakın zamanlarda çözerim. F, yani ben bir tane tuşa adadım. Şu anda tıkladığımda evet arkadaşlar. Arkadaşlar kesilmediyse yön tuşuyla yön tuşu yazalım. Bir dakika. Yön tuşu. Arkadaşlar eğer bilgisayardan giriyorsanız sağ yön tuşuna basın. beşer saniye ya da onar saniye atlayacaktır. Telefonda da sağ tarafı iki kez tıkladığınızda atlayacaktır. Yön tuşuna bastığınızda hızlı hızlı geçebilirsiniz. Montaj yapmaya vaktim olmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar annemler şu anda temizlik yapıyor. O yüzden kusura bakmayın seslere geliyorsa. Benim bilgisayarım arkadaşlar bilgisayarınız kaç bit, onu nasıl bakarsınız onu göstereceğim. Bu bilgisayar özellikler burada altmış dört. Evet arkadaşlar. Ee, burada yükleniyor. Şöyle. Arkadaşlar atlayabilirsiniz. Seri seri atlayın. Evet arkadaşlar. yüzde seksen oldu. Bekliyoruz. yüzde doksan dokuz.
Arkadaşlar böyle bir hata alırsanız eğer, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Photoshop'a tıklayın. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi geldi. Ee, eğer olmazsa arkadaşlar e, nereye kurduysanız oraya girin. Adobe C S altı tıklayın. Pardon. Adobe Photoshop C S altı altmış dört bite tıklayın. Buradan aşağıya gelin. Burada arkadaşlar Photoshop olacaktır. Şöyle kısa yol oluştur deyip e, masa üstüne de atabilirsiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi kullanın. Artık gerisi sizde diyeyim. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bakın. Bir sürü şey var arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ee, Photoshop C S altı full Türkçe nasıl indirilir onu gösterdim arkadaşlar. Evet, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, sevgili, huzurlu kalın inşallah. Hadi bakalım. Bay bay.